Yine bir vahşet. Adres bu kez Burdur. Burada konu yasak aşk iddiası. Öldürülen kadın yasak aşk yaşayan adamın ihanete uğrayan karısı. Katili ise yasak aşkın diğer tarafındaki üniversite öğrencisi kızın bir arkadaşı.
Özge Bedir 36 gün önce ikinci kez anne olmuştu. Evinin önünde tartıştığı kadın tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Burdur'da iddiaya göre kantin işleten adam evli olmasına rağmen 22 yaşındaki üniversiteli bir genç kızla yasak aşk yaşadı. Bir süre sonra ayrıldılar ama iddiaya göre yasak aşkının peşini bırakmadı. O ve kız arkadaşını zorla otomobile bindirdi. İşte bu durum nedeniyle iki genç kız şikayetçi olunca da kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçundan 2 yıl 1 ay ceza aldı. Bir süre cezaevinde kaldıktan sonra tahliye oldu. Şikayetçi olan iki genç kızla kantincinin eşi Özge Bedir görüşmek istemişti. İkili eve gitti. Yasak aşk yaşayan üniversiteli apartman girişinde beklerken arkadaşıyla Özge Bedir konuşmak için daireye çıktı. Bir süre sonra 112'ye ihbar geldi. Bedir'i bıçakladığını söyleyen bir kadın arıyordu. Ekipler olay yerine ulaştı. Kapının önünde Özge Bedir'i boğazı ve karnından bıçaklanmış halde buldular. Genç kadın hayatını kaybetmişti. Evde 36 günlük bebeği vardı. 5 yaşındaki çocuğuysa dehşet anında bir yakınının evindeydi. Kısa süre sonra kocası eve geldi. Eşinin öldüğünü öğrenince fenalık geçirip hastaneye kaldırıldı. Polis cinayet sonrası kaçan iki genç kızı adreslerine düzenlediği baskınla yakaladı. Cinayet şüphelisinin de elinde bıçak yaraları vardı. Öldürülen kadının eşiyle yasak aşk yaşayan üniversiteli apartmanın girişinde beklediğini, hiçbir şey görmediğini anlattı. Cinayetle suçlanan kız arkadaşı ise Özge Bedir'in bıçakla tehdit edip saldırdığını öne sürdü. Kendini korumaya çalışırken karşılık verdiğini söyledi. Özge Bedir'in naaşı bugün toprağa verildi. Eşi ve bir şüpheli daha gözaltına alındı.